Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere airfryer'da kıyma dolgulu renkli kapya biber tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. iki adet büyük boy kapya biberimi ortadan ikiye böldüm. Daha sonrasında üzerine birazcık tuz serptim. Biraz da sprey ile sıvı yağ serpiştiriyorum üzerine. Daha sonrasında şöyle görmüş olduğunuz gibi fırçayla her yerine sürüyorum. Çok fazla yağlamanıza gerek yok. Hafif birazcık yağlasanız yeterli. Airfryer'in içerisine yağlı kağıt yerleştirdikten sonra kapya biberlerimi içerisine aldım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen pişmeye gönderiyorum. Airfryer'ı iki yüz derecede manuel ayarda on dakikaya ayarladım ve şimdi pişmeye bıraktım. Bu arada hemen kıymalı iç harcını hazırlamaya geçiyorum. yüz gram kadar kıymayı sıvı yağ ile iyice soteledikten sonra bir adet ufak ufak doğramış olduğum soğanı içerisine ilave edip kıymayla soğanı iyice soteliyorum. iki adet ufak ufak doğramış olduğum yeşil sivri biberini de içerisine ilave edip iyice karıştırıyorum. Daha sonrasında salça olarak hemen biber salçasını bir tatlı kaşığı kadar kullandım. İçerisine ilave ettikten sonra hemen tuzunu, pul biber ve toz kırmızı biberi de baharat olarak ekledim. Baharat olarak istediğinizi kullanabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı kadar sıcak suyu içerisine ilave edip birazcık pişirdim. Bu arada kapya biberlerim de on dakikanın sonunda gayet güzel istediğim kıvama gelmişti. Hemen airfryer'in içerisinden alıp bir borcamın içerisine alıyorum kapya biberlerini. Kıymalı iç harcını da iyice pişirdikten sonra içerisine alıyorum. Sos olarak bir tatlı kaşığı biber salçasını veya domates salçası da kullanabilirsiniz. Suyla iyice açtım. Biraz da tuz ekledim içerisine. Şöyle üzerine gezdirdim. Bolcana kaşar peynirini üzerine serpiştiriyorum arkadaşlar. Kaşar peyniriyle zaten çok güzel oluyor. İsterseniz daha çok da yapabilirsiniz ama airfryer'in içerisine bundan daha çok bilemiyorum. Yani yuvarlak borcam kullanırsanız belki daha fazla sığabilir. dört adet gayet ideal bence. Hemen airfryer'in sepetini çıkardıktan sonra borcamı içerisine yerleştirdim. Manuel ayarda yüz doksan derecede on dakikaya ayarlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel bir şekilde pişti. Şöyle hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. O kadar lezzetli oldu ki hem pratik hem de çok lezzetli. Airfryer tariflerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videomu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer kanalıma henüz abone olmadan izliyorsanız direkt bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Değerli yorumlarınız benim için çok kıymetli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmenizi istiyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.